Fethiye'de dağda kayalıklar arasında mahsur kalan yaban keçisini AKUT ekipleri yarım saatlik bir çalışma sonucu kurtardı. Fethiye'nin Ölüdeniz beldesindeki Belceğiz Tepesi'nde bir keçinin kayalıklar arasında mahsur kaldığını gören vatandaşlar durumu yetkililere bildirdi. Keçinin kurtarılması için harekete geçen jandarma ekipleri AKUT'tan destek istedi. Marmaris'ten gelen Tolga Göz'ün başkanlığındaki 5 kişilik AKUT ekibi Belceğiz Tepesi'ne tırmanarak keçinin düştüğü kayalıklara ulaştı. Halatla keçinin bulunduğu yere inen ekipler vücuduna ip bağladıkları yaklaşık 40 kilogram ağırlığındaki keçiyi yarım saatlik çalışmayla kurtardı. Kurtarılan yaban keçisi daha sonra doğaya bırakıldı.
Eğer tutmasa ne var? Orada.
Tolga Gözüm keçiyi kurtarmak için 260 kilometre yol kat ederek Fethiye'ye geldiklerini belirterek 3 kişi yan yana 3 koldan indik. Keçinin düştüğü yerin arkası mağaraydı. Mağaranın çıkışı boşluk olduğundan keçinin ürküp boşluğa düşme durumu vardı. Düşmemesi için 3 kişi aynı anda mağaraya girmeye çalıştık. Keçi oldukça güçlüydü. Onu bağlamakta ve sabitlemede zorlandık. Ancak aşağı indirmek zor olmadı dedi.
Biz üç kişi yan yana indik. Üç koldan indik. O çünkü mağaranın çıkışı hemen aşağıya boşluk olduğu için, uçurum olduğu için kaçırmamamız gerekiyordu. Elimizden kaçarsa. Çünkü korkuyor, kaçıyor genelde.
Bir canlının hayatını kurtardıkları için mutlu olduklarını ifade eden Gözüm, 7 yıldır görev yapan Marmaris AKUT ekibi bugüne kadar 17 insana yardım etti. Bizim için bir insanın hayatını kurtarmak kadar keçinin hayatını kurtarmak da önemliydi. Bugüne kadar 12 hayvanın da hayatını kurtardık dedi.
Gündür orada olmasına rağmen gayet dinçti yani aslına bakarsanız. Gücü kuvveti yerindeydi. Biraz bağlamakta işte sabitlemekte zorlandık. Ama ondan sonra da aşağı indirmek çok fazla zor olmadı.
Aa, gitti.